Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Olan yine bizi şaşırttı ve şaşırtmaya devam ediyor. Çünkü Ferit'in kararı her defa değişiyor. Seyran'ın yine Ferit ile birlikte olması kolay olmayacak. Çünkü önlerindeki Kazım engeli asla kalkmayacak. Seyran ve Ferit'in sıcak yakınlaşması da önümüzdeki bölümde gerçekleşecek. Çok yakında bebek haberi de gelecek. Video analizimiz bu kadar. Bir sonra video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.